Biliyorsunuz Şiilerin çok itibar ettiği Nehcül Belaga diye bir metin var. Bu metin Hicretin 4. 5. asırlarında derlenmiş bir metin. Hazreti Ali'nin hutbelerinden, hitabelerinden, mektuplarından vesairelerden oluşuyor. Ve fakat senedi olmayan bir metin. Yani bu metni derleyen Şerif Radi, Şerif Murtaza iki kardeş Hazreti Ali'ye bu eserde zikrettikleri şeyleri Hazreti Ali'ye senediyle ulaştırmış değiller. Senedi yok bu eserin. Fakat buna rağmen Şiiler çok olağanüstü bir ilgi göstermişler bu esere tarih boyunca. Bugün de öyle. Üzerine sayısız diyebileceğimiz çalışmalar yapmışlar. Şerh etmişler, ihtisar etmişler, tanzim etmişler vesaire. Sünni dünyadan da bu takrib çalışmaları, takribul mezahip çalışmaları, Şii-Sünni yakınlaştırılma çalışmaları bağlamında iki kişi bu eseri neşretmiş. Biri Muhammed Abduh, biri de Sufi Salih. Sünni dünyadan da bu eseri neşredenler olmuş. Şimdi bu esere baktığınızda içinde çok çelişkiler var. Efendim. Mesela Hutbe-i Şıkşıkiye diye bilinen çok meşhur bir metin var orada. Hazreti Ali'nin Şıkşıkiye hutbesi diye biliniyor. Burada kendisinden önceki halifeleri Hazreti Ali adeta topa tutuyor yani. Onların bu işi gasp ettiğini, gasip olduğunu vesaire vesaire çok ağır ifadeler var. Ama başka hitabelerine bakıyorsunuz, hutbelerine bakıyorsunuz. Orada Hazreti Ali kendisinden önceki halifeleri olumlayan ifadeler kullanıyor. Onlarla ilgisini, münasebetini Şiilerin kurgulamak istediği şeyle asla örtüşmeyecek bir şekilde anlatıyor. Mesela bir yerde diyor ki Hazreti Osman şehit edildikten sonra insanlar ona gidiyor, ona beyat etmek istiyor, onu biraz da zorluyorlar bu işe. Diyor ki benden uzak durun, elinizi benden çekin. Başkasına gidin beyat edin, başkasını bulun. Sizin bulduğunuz kişiye ben sizden önce itaat ederim. Onun emirlerini sizden daha etkili, daha gönüllü bir şekilde uygularım, yerine getiririm. Sizden daha iyi ona itaat ederim. Benden elinizi çekin. Kime istiyorsanız ona beyat edin. Ben de sizden birisi olurum. Ben de sizinle beraber ona beyat ederim. Onun emirlerini emir telakki eder, yerine getiririm diyor. Şimdi baktığınızda kendisine imamet görevi nasla vahiy ile verilmiş birisinin ayağına gelmiş bir fırsatı böyle diyerek tepmesi biraz garip duruyor.
Siz başkasına beyat edin. Ben de sizden birisi olurum, gider ona beyat ederim. Şimdi imamet gibi bir şey düşünün ki imametle nübüvvet kardeş Şiilerin algısına göre. Bir imam hayattayken onun yerine başka birinin imamet iddia etmesi demek, bir peygamber hayattayken bir sahtesinin çıkıp peygamberlik iddia etmesinden farksızdır. Biri yalancıdır, biri doğrucudur bunların. Dolayısıyla imamet vahiy ile olduğundan, nasla, tayinle olduğundan Hz. Ebu Bekir'de, Hz. Ömer'de, Hz. Osman'da gasıptır, yalancıdır, bu göreve layık değildir. Bunu zorla, zulümle, istibdatla almışlardır Şiilerin itikadına göre. Şimdi imamet üzerine vazife olan birisi Hazreti Ali Emirül Müminin bir de insanlar kendisine beyata gelecek. Diyecek ki benden el çekin kardeşim, başkasına gidin, ben de sizinle beraber olurum. Hatta ben ona sizden daha iyi itaat ederim. Baktığınızda bir garip duruyor. Bir başka hutbe, bu söylediğim 91 veya 92. hutbe. 40 numaralı bir hutbe var mesela. Orada da diyor ki çok garip, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den hadis olarak nakledilmiştir. Bu bizim kaynaklarımızda var. Diyor ki mutlaka bu ümmetin adil veya zalim bir imamı olmalıdır. Adil olsun, zalim olsun mutlaka bu ümmetin önünde önderlik yapacak bir imamı, bir önderi olmalıdır. O imam savaşa barışa karar vermelidir. Malı toplayıp adaletle dağıtmalıdır. Efendim, ümmet ona beyat etmelidir. <clears throat> Böylece bu haksızdan haklının malını alıp ona iade eder. Efendim, toplumda asayişi sağlar, adaleti sağlar. Mutlaka adil olsun, zalim olsun bu ümmetin bir imamı bulunmalıdır. Şimdi baktığınızda bu Şiilerin imametinden bahsetmiyor Hazreti Ali. Onların arasında zalim olamaz çünkü Şii itikadına göre. Onların hepsi nasla, vahiy ile hareket eder. Efendim, hata yapmazlar, zulüm işlemezler. Ama Hazreti Ali burada adil veya zalim bir imama beyattan bahsediyor. O imamın mutlak surette bulunması gerektiğinden bahsediyor. Böyle bu eserde çok garip, çelişkili ifadeler var.